Tesisin etrafını isterseniz bir tur atalım.
Yani tek bu kafes değil yani diğer yırtık olan diğer kafesleri de var yani dikildi yani.
Ayılar genellikle karşı cepheden geliyorlar, yüzerek. Kafeslere kadar geliyorlar. Gerektiği yerde balık, ağları yırtarak, e, balık alamazsa teknelere çıkarak e, yemleri parçalıyorlar, yem yiyorlar, balık yemlerini yiyorlar. Artık teknelerde yem bile bırakamıyoruz yani.